Bas gaza bas çaço.
Bekle amına koyayım ya. Bir şey yedirtmedin amını siktiğimin yerinde.
Ya ne yiyeceğim, bas gaza amına koyayım.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Hızlı ol.
Çarpılmaya gidiyoruz inşallah.
Sus sus, hızlı ol.
Soldan dağdan vursak nasıl olur?
Dur bir dakika, ben zikirli bir ilahi açayım da yolda
Sağdan
Aç aç ilahi aç.
çarpılmayalım.
mağdan vurma oğlum, bak biz buna yetişemeyeceğiz ha.
İlahi aç.
Ya Allah belanı vermesin.
Yetişiriz ya.
Durdur şunu, ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Lan kapat kapat.
Ne oldu?
Yapma öyle şeyler.
Niye ya?
Oruç tutuyorum diyor.
Ayıp ayıp.
Ayıp amına koyayım.
La zikir açtım zikir.
Ya tamam da hoş değil.
Ne hoş değil lan bunu.
Boş ver ya.
Sorgulama.
<coughs>
Arabanın böyle offroad olması ne kadar güzel. Her yerden gidebiliyorsun ama.
Aynen öyle değil mi? Beyazay Ergün arıyor. Ergün'le arkadaş sanırım. Yetiştik yetiştik oğlum, dur amına koyayım ya. Ne oluyor?
Sus lan sikerim ananı.
Yetişiriz yetişiriz.
Hadi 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 hadi.
Kaçta bu Santos'un şeyi amına o.
Şu an saat 21.40.
Çok hızlı olman lazım.
Ananın amı bir saat mi oldu oradan? <laughs>
Bir saatte şuraya geldin, ayıptır amına koyayım ya.
Vallahi iyi dedin kral, ben bir saat daha Ankara'ya gidiyordum ha.
Ya bir saattir yoldayız amına koyayım.
Sanki biraz yine yanlış girdin ama.
Hadi.
Yok yok. Sen bana bırak oğlum, GPS uyma.
Ölmeyiz umarım.
Yok.
Ve Gorak sen banana susamışsın oğlum.
Daha dimdik tırman amına koyayım.
<laughs>
Vurayım mı diyor.
Çıkar bu arada ha.
O araba çıkar zaten.
Çıkar bu araba zaten. Sağdan çık toprak yoldan. Kökle kökle.
Oğlum burası tren yolu, oradan nasıl ineceksin?
Lan.
Amına koydum oyun bir sus da kafamı karıştırma.
Bas.
Sağdan vur.
Yarra yedik.
Sağdan vur, sağdan vur diyor ya bir de.
<clears throat> Yetişiriz yetişiriz ya.
Haydi yapıştır aslanıma. Vur sağdan amına.
Yetişiriz.
Devam. Açayım mı ilahiyi?
Yok.
Yapma.
<laughs>
Anasını sikeyim, geç kaldık ya.
Oğlum
Sıkıntı
Vallahi geç kaldık.
bir saniye önce yetişiriz diyorduk.
yok oğlum. Ya ananı sikeyim, bir susun, bir susun ya, acele ettirmeyin ya.
Ki.
Yetişemedi.
Aa.
Solumdan yedim amına koyayım mermiyi sanki. Dur.
Allah belanı versin senin ya.
Sizin yüzünüzden amına.
Sikiyim, markete durdurdunuz bizi boş yere.
Harbi amına koyayım. Bok yeseydin Bahattin daha 2 dakika amına koyayım ya.
La oğlum çok kötüydüm.
Var mısınız bir ekstreme?
Abi vur haydi vura buradan yukarı çıkalım amına koyayım ya.
Vur amına koyayım vur. Ne ekstrem amına koyayım, ekstrem birazdan geleceğiz.
Haydi aslanım.
Hadi koçum benim. Aslan araba be, vur be.
Aa yarra yedik ya.
Vur çıkar çıkar. Aa geldik geldik hadi.
<clears throat>
Vites atma amına koydum o otomatik şanzımanı. Vites atma.
Size satıyor değil mi? <laughs>
Hadi.
Haydi.
Çapraz çık çapraz. Koy ikiye soldan devam et.
Vites düşür şimdi biri. Amına koyayım 3'e niye attırıyorsun?
Atma vitesi amına koydum. Ben atmıyorum, araba atıyor.
Ay durma sikerim. Haydi oğlum.
Oğlum şu an ben gerildim, koltuğa sarılıyorum amına koyayım ya.
Hadi. Aa tam yerine geldik.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah.
Vallahi tabii.
Yok ya bir gör ne diyorsun? Ne biçim konuşuyorsun?
Cenab-ı Rabbül Alemin Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Kul huvallahu ve tellacetük ve la gayru.
Dur dur durun durun.
Dur artık dur.
Kulfi yok o.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ve tellacetük ve la gayru.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul huvallahu ve tellacetük ve la gayru. Kul tellacetük ve la gayru.
Telacetük ve gayrık diye bir dua.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Onun.
Ananı sikeyim. Oğlum vallahi var lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı avradını sikeyim, cidden var lan.
Amını kitabını senin var
Yapacağım.
He.
ya cinini penini sikerim.
Dur lan sus.
Bırak silahı bırak lan.
Silah bırak.
La trigger'layacağın hayvanı.
Yanaşıyorum. Yanaşıyorum.
Yavaş yavaş.
Lan onun etrafında sinek var. Ananı sikerim, hareket yapma. Hayal ananı sikeyim. Tüylerim ürperdi.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Orospu çok.
Ananı sikeyim dur. Aa gitti.
Abla. Abla bak çalıp çırpmaya gelmedik.
Nereye kayboldu?
Çalıp çırpmaya gelmedik bak.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Oğlum nereye kayboldu?
Burada ya lan.
Tövbe aman akıyım.
Oğlum ben de kayboldu.
Ana gitti. Aa gel. Aha. Gidip geliyor. Abla çalmaya gelmedik, çırpmaya gelmedik bak.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Çok yazıyor, çok yazıyor burada, çok. Çok ne demek?
Ne yazıyor lan burada?
Çok.
Çek diyor amına koy.
Jack Daniels mı acaba?
J.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Gel bak Efecan buraya gel Efecan.
Ayda Beyaz Ay neler yapmış?
Gel gel buraya gel buradan bak.
Bakacağım Beyaz Ay.
Ananı sikeyim geri geldi.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Bakacağım.
Çeksenize beni kankimle.
Rol bölünmesin Beyaz Ay, çok teşekkür ederim ya.
Sikerim akagreenn senin yapacağın
Kim şey bu amına.
Çok teşekkür ederim.
siteyi ya. Efecan gidin poz verin, poz verin.
Çek.
Oğlum.
Yürü poz ver Efecan yürü.
Oğlum salak mısınız siz? Durun amına koyayım.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya. Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Bebeğim.
Benim güzel kızlı sevgilim.
Öyle değil, dur dur.
He pardon.
Bebeğim.
Bebeğim.
Kalk amına koyayım.
Amına koyayım. Yapacağın siteyi ya.
Ne oldu şimdi burada?
Amına koyayım.
Hiçbir şey olmadı.
Ne oldu?
Aslında hiçbir şey olmadı biliyor musun?
AFK sanırım, gidelim.
Sikerim akagreenn senin yapacağın siteyi ya.
Arkadan bir şey yapmasın diye doj attım.
<clears throat> Abi kaç. Ben burada durmam kaç.
Saat 12'yi geçmiş.
Ben burada durmam kaç.
12'yi geçmiş ondan Efecan'cığım.
Saat 12'yi geçince.
Ya amına koyduğum mesaili mi çalışıyor?
12'yi geçmiş.
Sikerim öyle işi.
11 oh, 11 ile 2 arası herhalde.
Mesai cin mi olur amına koyayım?
12 arası.
Allah Allah.
Cin Cinayet Bakanlığı'na ben bir başvuru atacağım ya.
Nereye?
Cin Cinayet Bakanlığı.
Cinayet.
Nandemonayo.
Ha, ne bu ne? Ne?
Biz korkuyoruz siz atma yavru amına koyarı diyor. Melodi bir dur ya. Akatsuki Naruto Rasengan Final Jetsugo Tenshu. Amına koy.
Ne diyorsun amına kodumu sen? Avrupaca mı konuşuyorsun amına koyayım?
Dur dur. Burada bir duralım, burada biri var gibi. Dur.
Amına koduğumunun su sikerim ananu yazdım ona.
Arabayı durdur.
Yukarı arkandaki ne?
Bilmiyorum.
Efecan ayağının altında böcek var.
He. <laughs> Aa, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Lan adamı yakaladılar. Amına koyduklarım.
Ne oluyor amına koyayım?
Vallahi içine girdi. Vallahi billahi içine girdi.
Cin çık, cin çık. Ah.
Reis. Reis.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Size buraya gelmeyin demedim mi?
Ananı sikerim bak senin, hareket yapma bak. Bana bak.
Orospu çocukları.
Şşş.
Dur dur indir silah, indir silah. Dur dur indir silah. Reis ne yapıyorsun ya? Beziz ya. Igor Reis.
Reisinizi de sikerim, sizi de sikerim. Bir daha buraya geldiğinizi görürsem alayınızın amına koyarım.
Yaparsın kral.
Benim anneni sikerim orospu çocuğu.
Hepinizi öldürürüm.
Hayırdır lan sen?
Amına koydum.
Duydunuz mu lan?
Pisi kulfalla ve tellacettik ve la galib. Pisi kulfalla ve tellacettik ve la gayrı.
Aa, okuma!
Bismillahirrahmanirrahim.
Okuma!
Elhamdülillah Rabbil alemin. Kulfalla ve estağfurullah felak.
Lan senin bir amına koyayım.
Okuma!
Dur dur dur.
Şuraya burada siktim evladı.
Dur.
Okuma!
Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, felekin nas, ilahin nas, şerril vesvasil amin.
Oku şunu oku.
Lan ne oldu amına çaktım, yanarsın öyle işte.
Okuma!
Kulfalla ve kulfu kulfalla ve elhamdülillah. Ağzını kapat sikeyim ağzını.
Çarpılacak ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden amin.
Subhaneke Allahümme ve bihamdike la cettuk ve la gayrı.
Bismillahirrahmanirrahim. Sila sila amin. Allah'ım sen bu kuluna yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Bismillahirrahmanirrahim. Kufala da la ve kule amin. Ananı sikeyim kaç.
<laughs>
Allah'ım bu aciz kuluna, bu gerizekalı kuluna lütfen.
Ay.
Ha?
Igor Reis.
Ya. Ay ne oldu?
Igor Reis, az önce çok kötü şeyler yaşadık burada.
Amına koyayım, cin girmiş içine, cin.
Ne oldu oğlum? Allah Allah.
Ben o cini çıkartma yöntemini biliyorum.
Gerçekten mi?
Ben dua ettim oğlum daha demin.
He.
Aa, bir kafamın arkası ağrıyor. Kim vurdu?
Cin vurdu.
Geliyorum hemen.
Aa,
Abi Ergün 98 5 kişiye kademe bir abonelik hediye etmiş. Ahmetcan, A. Faruk Ülker, Asabi Tantuni, Jackman, Freud 715, Mindless Rookie, Beyaz Ay'da 5 kişiye abonelik hediye etmiş.
ay, kendimi kötü hissediyorum. Sanki böyle içimde farklı bir kişilik var gibi.
Womanella, Captain Lol King, Apo Vakrens Siglo.
Etme.
Teşekkür ediyoruz Beyaz Ay ve Ergün'e. Vallahi çok sağ olun.
Vallahi biraz daha biliyor musun?
Şu
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi
245 mi oldu?
şeyi bir tutsana şuna.
İmam, hoca falan var mı?
Az kaldı az.
Beni bir götürün. İçimdekini çıkarsın.
Az kaldı.
Çok kötüyüm.
Dur dur dur.
İçindekini, Efecan içindekini nasıl çıkartacağız bunu?
Dur ışık tut, ışık tut, ışık tut, ışık. Yüzüne doğru.
Çok sağ olun Ergün ve Beyaz Ay.
Ay, hoca falan yok mu oğlum bu şehirde?
Teşekkür ederim.
Cidden cin mi girdi?
Efecan içindekini nasıl çıkartacağız bunu?
Ben ne bileyim abi. Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinleri yallah.
İgor sen ne kadar çirkin bir adamsın ya.
Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinleri yallah.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Ha amına koyayım.
Lan orospu çocukları.
Bak kul fallahu ella semena ve la kusala.
Aa, okuma.
Ha bir şey mi söyleyeceksin?
Okuma dedim lan orospu çocuğu.
Bak düzgünce konuş okurum. Düzgünce konuş okurum.
Buldum buldum. Dur senin ananı sikeceğim ben. Memiş Hoca'yı arıyorum şimdi.
Ya hayır.
Düzgünce.
Sakın.
Bak Memiş'i tanıyor musun sen?
Hoca gelirse hepinizi
Bekle.
Memiş.
öldürürüm. Bir oradan çıkarım size girerim lan.
Memiş Hoca'yı şimdi arıyorum. Yarrağın başına girersin. Memiş Hoca'yı arıyorum şimdi.
Bana bak hareket etme.
İnandı ben o yüzden hiç kimseyi aramıyorum.
Sen öleceksin. Duydun mu lan?
Neden? Ölmeyeyim. Ah!
Gel buraya.
Oğlum.
Allah! Ah! Bırak beni! Vur şuna! Lan vurun şunu!
Vurma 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 vurma.
Lan bırak beni!
Dur. Dur lan.
Öleceksin. Hepiniz öleceksiniz lan.
Senin ben ananı sikeyim.
Lan alamıyorum. Lan niye alamıyorum? Mardin dayım. Dayıcığım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Amına koydu onun, amına koydu, sakin ol.
Ya ben dedim size gitmeyelim ya. Ben dedim size gitmeyelim oraya ya.
Bırak lan beni.
Senin var ya amına zınılatırım. Amına çaktığımın evladı.
<laughs>
Tut yüzüne.
Oku.
Orospu çocuğu
Oku.
Lan.
Oku.
Kulfu Allavat kulfu lan bu çok güçlü. Amına koy.
Oku oku oku. Oku.
Onu bana doğrultma.
Onu sikeyim.
Oğlum.
Oku oku.
Sakın ateşleme.
Bak.
Lan okusanız amına koyayım, bir tane dua bilen yok mu aranızda?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkacaksın şimdi ona.
Sakın yapma sakın.
Lan salak, bana niye doğrultuyorsun?
Okuma okuma.
Oğlum ben bir şey yapmıyorum, ben bir şey yapmıyorum.
Okuma okuma.
Bana döndüremezsin onu.
Okuma.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme
Okuma.
Lan okuma amına koyayım. Okuma.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul falavat Allah sümetella cettuk ve la ilahe gayruk.
Okuma.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Kul falavat.
Neydi lan o titreme şeyi?
Ve la kafirun.
Okuma.
Esselamu ala murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin.
Elektrik çarpmış tam.
Ne oldu lan? Amına koydum onu. Ne oldu? Tir tir titrersin öyle işte. Şimdi kul falavat kul fa.
<laughs>
Oğlum.
Bak şimdi.
Oğlum sana ne oluyor? Oğlum ben gidiyorum bak sikeceğim ha.
Güzel. İyi misin? Oğlum iyi misin?
Ya oğlum niye buna forsladın beni ya?
Efecan.
Ben taşak yapıyordum ya.
Şunu.
Yok yok.
İyi mi?
Tokatla şunu.
Ay vur.
Amcık. Ya <laughs> ve bana niye forsladın ya?
Ne oluyor oğlum? Çok korkuyorum, gidelim buradan. Efecan?
Neyse yapacak bir şey yok.
Efecan.
Efecan. Alparslan abi.
Alparslan abinin sikişirken bir ses tonu gibi geldi ama.
Alparslan
Yattı. Efecan.
Efecan.
Ne var lan?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Oğlum bak sikerim, siz teşkilat mısınız amına koyayım?
<laughs>
Ya oğlum sen siz lan sen ne yapıyorsun, bu ne yap la oğlum?
Efecan.
O ananı siktim.
Ne oluyor lan? Efecan.
İyi misin?
Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Huf. Allah ilahe illa huve la ilahe illa huve la ve la Min Tamam.
Tamam tamam, fatality attım, fatality attım. Fatality attım.
Ya bu cinlere falan sidik içirin, başından aşağı sidik şey yapın falan diyorlar. İşesek geçer mi? Ah, gündüz oldu.
Fatality attım diyor.
Tamam gündüz oldu. Gündüz oldu, bir şey olmaz gibi artık.
Haydi gidelim oğlum artık. Efecan.
Lan.
Amına koydumun oğlu haydi. İyi misin oğlum?
Ne oluyor lan?
Hiçbir şey olmadı oğlum. Kulfü okuduk. Kulfü, kulfü, kulfü. Her şeyin başı kulfü.
Neredeydim lan ben?
Neredeydin? Seni ben hediye paketlerinin arasına gönderdim.
Efecan iyi misin?
Hediye paketlerinin arasındaydın oğlum.
Allah'ım.
İyi misin?
Çok kötüyüm.
Sanırım sabah oldu. Seni cin bastı Efecan.
Amına koydum, bana niye vurdun Fener'le?
Yok öyle bir şey.
Efecan senin dirseğinde üç göz var. İlmi Memati'ci misin sen?
Aa yo, yoktu bu az önce.
Ciddi misin lan?
Evet.
İlmi Mematici olmuş bu.
Oğlum acil hoca, hoca, acil hoca. Hoca arayın, hoca arayın. Hocaya gidip okunmamız lazım.
Memiş ya.
Çabuk gidelim buralardan.
Amına koyayım başımı bana niye vurdun amına koyayım?
Aş. O vurmamıştır.
Anasını sikeyim. Çık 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 çık.
Bana bırak arabayı.
Bin, bin, bin.
Bana bırak.
Ananı sikeyim.
Ben amına vururum, çık çık.
Bırak.
Biz niye geldik buraya? Biz niye geldik buraya?
Allah senin belanı versin. Bir de fotoğraf falan çekildik karıyla.
Ben uyuyacağım Allah. Ne olur Allah, benim bir tane kızım var. Bir tane oğlum var.
Oğlum mu var?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Ne olur bana yardım edin.
İçim ürperdi bak.
Oğlum çok kötüyüm.
Amına koyayım. Kulfü'yü okudum kulfü'yü. Kulfü'yü okuyunca geçti hepsi kulfü. Her şeyin başı kulfü arkadaşlar. Unutmayın kulfü'yü.
Evet. Hayda, bu neymiş lan?
Ney?
Bahattin Dayı Twitter'a atmış seni tam içinde cin varken, gördün mü Igor abi? Baksana feleğin şaşmış ya.
Ananı sikeyim, o ben miyim?
Baksana şuraya, ağzın yüzün kaymış ya.
Ah vah.
Beyaz Ay Angel Empire 96'ya da kademe bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyoruz Beyaz Ay.
Allah'ım. Hoca yok mu hoca?
Çok sağ ol.
Sizin aklınız uyup bir yere gitmem daha amına.
Mehmet Ali 07 25 bit göndermiş. İftardan sonra yayın olacak mı demiş, bilmiyorum kardeşim. O belli olmuyor. Discord'a gelin, duyuruyoruz. Yusuf KNDR 7 25 bit göndermiş. Klip alsanıza demiş. 3 harfli 3 lira demiş. Şimdi siktim sizi demiş. Kardeşim çok sağ olun. Kesenize.